Yukarıda verilen olumsuzluklar aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? Bakalım. Tropikal yağmur ormanlarının tahrip edilmesi. O zaman burada insan doğayı olumsuz bir şekilde etkiliyor. Tamam. Atmosfere karışan kloroflorokarbon gazları. E bunun temel nedeni sanayi faaliyetleri. Ya fosil yakıtlar. Evet. Yine insan doğayı etkiledi. Deniz ekosistemlerde biyoçeşitliliğin azalması. E burada denizlerdeki kirlilik, kirletme. Yine insan doğaya müdahale etti. Birçok bölgede kişi başına düşen tatlı su miktarının azalması. Yine burada su, insan etkisi, hidrosferik kirletmesi. Peki bakalım. Doğanın beşeri sistem, hayır. Burada doğa değil beşeri, yani insan etkisi daha fazladır. D gitti. Doğal afetler. Burada herhangi bir doğal afet söz konusu değildir. İklim değişiklikleri. İklim değişikliğinin temel sebebi insandır. Sebebi insan. O yüzden C de gitti. Ekstrem doğa olayları. O da herhangi bir durum söz konusu değildir. Ama insanın doğaya müdahalesi sonucunda olumsuzluklar oluştuğu için cevabımız Adana. Buna göre yukarıdakilerden hangileri insanların doğayla uyumlu bir şekilde yaptığı uygulamalar arasında yer almaktadır? Yani olumlu bu uygulama. Şimdi tarlalardaki anızın yakılması. Anız dediğimiz tarım yaptıktan sonra kalan bitki artıklarına diyoruz, tarımdan kalan. Bunları yaktığımız zaman e, hem karbondioksit artırıp çevreye zarar veriyoruz, erozyonu da tetiklemiş oluyoruz, artırmış oluyoruz. Bir olumsuzdur, bir eliyoruz. İki, taraçalı tarım, bu basamaklı bir tarım yöntemidir. Aynı zamanda erozyonun da hızını keser bu basamak ve burada daha çok biz pirinç tarımı daha çok yapılmaktadır. Olumlu bir durumdur. Peki, termik santrallerde elektrik üretmek, bu fosil yakıt kaynaklı olduğu için karbon gazını artırıyor, karbondioksit artırıyor, doğaya zarar veriyor, küresel ısınmayı. O yüzden üç de gitti. Geri dönüşüm uygulamaları, atıklardan elde ettiğimiz maddeler. E bu da olumlu bir durumdur. O yüzden cevabımız iki ve dört olmalı Ceyhan. Bu iki ülkede aynı anda farklı mevsim koşullarının etkili olmasının temel nedeni hangisidir? Bakalım. Şimdi Avustralya güney yarımkürede olan bir ülke. Türkiye kuzey yarımkürede. Evet bakalım. Şimdi Türkiye yirmi dokuz Aralık'ta kış mevsimi yaşıyor ama Avustralya yaz mevsimi. Avustralya'da orman yangını varmış. Evet. Türkiye'de ise kar yağışları nedeniyle ulaşım donmuş. Peki.
Bunun temel nedeni nedir diyor. Bunun temel nedeni eksen eğikliği. Yani mevsimler. Şimdi buraya baktığımız zaman Avustralya'da yaz orman yangını, Türkiye'de kış kar yağışı. Bu da ulaşımı tetikliyor olabilir. Bakalım bulundukları yarım kürenin farklı olması. Evet, cevabımız Adana olacak. Yüz ölçümlerinin aynı olmaması. Burada mevsim durumu söz konusudur. İki ülkenin aynı iklim kuşağı içerisinde yer alması. Hayır. Avustralya daha çok tropikal iklim kuşağı içerisinde baktığımız zaman. Ama çeşitlilik göstermektedir. Türkiye'nin ekvatora daha uzak olması. Hayır. Eksen eğikliği ile ilgili bir durum. Avustralya'da geniş çöl alanlarının bulunması. Çöl alanlarının bulunması yani bitki örtüsünün biraz daha zayıf olduğunu gösterir. O yüzden bunun da bir etkisi yoktur. Aşağıdaki bilim insanlardan hangisi diğerlerinden farklı bir dönemde coğrafya biliminin gelişimine katkı sağlamıştır? Bakalım. Şimdi Eratosthenes ilk coğrafya kelimesini kullanmıştır aynı zamanda. İlk çağda yaşayan bir coğrafyacıdır. Evet, bakalım. Magellan, Magellan Boğazı'yla anılan bu yeni çağ. Kristof Kolomb yeni çağ diyoruz. Evliya Çelebi haritalarıyla ünlü, Piri Reis ve benzeri. Yeni çağ. Vasque, Vasco da Gama bu da yeni çağdır. Şimdi soruda diğerlerinden farklı bir gelişme diyor. Şimdi o zaman bakalım, cevabımız Eratosthenes olacak. İlk çağ olduğu için cevabımız Adana. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen yerlerden hangilerinde insan yaşamı üzerinde doğaya bağımlılık daha fazladır? Bakalım şimdi o zaman burada bağımlılık fazla diyorsa gelişmemiş bir ülke arayacağız. Gelişmemişlik arayacağız. Bakalım. Şimdi bir numara Amerika'nın doğusu. A B D'nin doğusu. Burası gelişmiştir. <clears throat> Doğaya bağımlılık daha azdır. Bir eledik. İki numara Fransa. E burası da yine Batı Avrupa ülkeleri gelişmiştir. Doğaya bağımlılık burada daha azdır. İnsanlar teknolojiyi kullanıyor yeterli derecede. İki de gitti. Peki beş numaraya baktığımızda burası Avustralya. Avustralya da gelişmiştir. Burada da doğaya bağımlılık azdır. Devam edelim. üç ve dört. üç Nijerya. dört Hindistan. Şimdi buraya baktığımız zaman bu kısma, buralar daha çok gelişmemiş ülkeler. Gelişmemiş olduğu için insanlar doğaya daha fazla bağımlı bir şekilde ne olacak? İfade etmiş olacak. Cevabımız o yüzden üç ve dört olacak. Yani Denizli.
Coğrafyanın alt bölümleriyle ilgili olarak aşağıdaki öğrencilerden hangisi yanlış bir bilgi vermiştir? Bakalım. Şimdi jeo yer demek, morfoloji yer şekilleri. Evet, yer şekillerini inceleyen bilim dalıdır. Yani burada dağ, ova, plato ve benzeri. Peki. B'ye bakıyoruz. Nüfusun dağılışını, niteliklerini ve hareketlerini nüfus coğrafyası inceler. Evet, sınırları belli bir alanda yaşayan kişi sayısına da nüfus denir. Hatta nüfus bilimine de demografi diyoruz. Önemli bir kelimedir. Haritaların çizim teknikleri ve özelliklerini inceleyen bilim dalı kartografyadır. Evet, kartografya, harita bilimi. Devam ediyoruz. Geçmişte yaşayan insanların yaşadığı bölgedeki coğrafi ortamla ilişkisini siyasi değil de buraya biz antropoloji diyeceğiz. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Peki. İnsanların tarım, sanayi, ticaret, turizm gibi faaliyetlerine ekonomik, evet ekonomik coğrafya yani beşeri coğrafyanın bir koludur. O yüzden cevabımız Denizli. Yukarıda verilen durumlardan hangileri doğanın insan üzerindeki etkisine örnek gösterilebilir? Bakalım. Rüzgar enerjisi üreten türbinlerin yönünün genellikle denize doğru olması. Evet, burada niye? Çünkü daha uygun. Yani burada doğa insanı etkilemiş. İnsan ona göre bir şekil almaya başlamış. Evet, birin olmadığı ışıklar gitti. Kuru tarım, susuz tarım diyebiliriz. Olduğu yerlerde nadas uygulaması. Nadas dediğimiz toprağın bir yıl ekilip bir yıl boş bırakılmasıdır. E, kuru tarım çünkü su olmadığı için insanlar ne yapıyor? Mecburen nadas yapmak zorunda kalıyor. Yani doğa burada insanı etkilemiş oluyor. İkinin olmadığı ışıklar da gitti. Okyanus akıntılarının karşılaşma alanlarında balıkçılık faaliyetleri neden yaygın? Çünkü buralarda mineral dediğimiz şeyler fazla. Mineraller nedir? Fazladır. O yüzden okyanus akıntıları da sıcak ve soğuk olabiliyor. Bu da vardır. O zaman cevabımız Edirne. Yukarıdaki görseller insan ve doğa etkileşimine göre değerlendirilirse durumlardan hangisinin ortaya çıktığı söylenebilir. Şimdi buraya baktığımızda burada tüneller yapılmış. Burada ise köprü, viyadük. Yani burada insan doğayı olumlu etkilemiş. Baktığımızda ulaşım sağlıyor. Yani burada ekonomik coğrafya diyebiliriz. Peki insanların doğanın zorlu şartlar karşısında her zaman çaresiz. Her zaman çaresiz kalma değil. Çünkü burada bir ulaşım, tünel, köprü gibi bir durum söz konusu. üç numara gitti. Evet. İnsanların doğaya olan bağımlılıklarını azaltabileceği.
Evet, artık insan teknoloji var. Ne yapabiliyor? Burada köprü, tünel gibi ulaşım yapmıştır. Evet, ikinin olmadığı şıklar. İnsanların doğaya uyum sağlayabileceği. Evet, doğa insan etkileşiminde burada yapabileceği yere köprü ve tünel yapıyor. Onun dışında yapılan bir durum söz konusu değildir. Cevabımız bu yüzden Denizli olacak. Yukarıdaki bilgileri ve bunlarla ilgilenen coğrafya bölümünü eşleştirdiğimizde hangisi dışarıda kalmaktadır? Bakalım. Avrupa'da endüstri yani sanayi faaliyetleri. O zaman buna biz sanayi coğrafyası diyoruz. Bu B. Peki. Yazılı ve görsel iletişim araçları. E, iletişim dediği için bu biraz daha ulaşım coğrafyasına girer. Daha rahat ulaşabilme, e-ticaret ve benzeri. Kızılcahamam'da sıcak su kaynaklarının bulunması. Buna biz enerji coğrafyası da diyebiliriz. Ya da sağlık coğrafyası ve buna bağlı olarak turizm de ne yapacaktır? Gelişme gösterecektir. Örneğin şöyle. Turizm, sağlık, termal turizm, Ilıca gibi Kızılcahamam'da. Bu da turizmi. Aynı zamanda sağlık için de gidildiği için iki şıkkı alacağız bunu. O yüzden cevabımız burada eşleşmeyen tarım coğrafyasıdır. Cevabımız Adana.